Herkese yeniden merhaba. Bugün yine birlikte kripto para gündemini yorumlayacağız. Piyasa gerçekten yine beklentilerimizin üzerinde bir artış gördü. Özellikle Ethereum'un altcoin yükselişlerinin başını çekmesini beklediğimizi konuşmuştuk. Evet, gerçekleşti ama bundan sonra ne olacak? Artık 1000 dolar üzerini gördük. Yatırımcıların aklındaki soru bundan sonra ne yapalım? Yeniden Ethereum almak isteyenler ya da Ethereum piyasasına, Ethereum satın alma işlemine yeni başlamak isteyenler için, ilk defa Ethereum alacaklar için de heyecanlı zamanlar. Bakalım neler olacak? Herkese bir Ethereum aşkı coşmuş durumda. Özellikle Ethereum'a, daha sonra tabii ki Bitcoin grafiğine ve ADA yani Cardano, Polkadot, Stellar ve Aave grafiklerine bakarak önceden bahsettiğimiz hani o kripto para piyasasında aşağı doğru indiğimiz market cap sıralamasında yine değineceğimiz kripto paralara da değineceğiz. Biliyorsunuz listede aşağı doğru iniyoruz ama <laughs> inmeye vakit kalmıyor çünkü tekrar yeni seviyeleri konuşmamız ve yükselişlerine bakmamız gereken kripto paralar oluyor. Bugün ayrıca Ripple çekilişini yeniliyoruz. 5 parçaya bölmüştük biliyorsunuz aldığım Ripple'ları. 42.55 Ripple yine bir kişiye gidecek. Tabii ki yine beğeni sınırı koymak istiyorum müsaadenizle. Yani 1000 beğeniyi geçersek diyeceğim ama artık sembolik oldu çünkü 1000 beğeniyi geçebileceğimizi biliyorum. O yüzden beğeni verirseniz çok sevinirim. 1000 beğeniyi geçersek diyelim yine 42.55 Ripple. Yorumlardan bir kişiyi otomatik olarak seçeceğim, ona gidecek. Sadece bir yorum bırakmanız beğeni verdikten sonra yeterli. Eğer 1000 beğeniye ulaşamazsak, geçen sefer ulaşamamıştık. Sonraki videoda tekrarlamıştım çekilişi ama bu videoda eminim ki 1000 beğeni geliyor. Şimdi bende de kripto para yatırımcısı olmanın verdiği bir şey mi var acaba? 1000'i seviyorum. Mesela Ethereum'da da 1000 doları çok sevip 1000 dolardan satış gerçekleştirmiştim. Ondan da bahsedeceğim. Hepsi birazdan videoda olacak. Ben ne yapıyorum, ne almayı, ne satmayı düşünüyorum. Özellikle Stellar'da beklentilerimiz gerçekleşti. Video içerisinde bahsedeceğim ama şimdi aklıma gelmişken değinmeden olmaz. Onu da video içerisinde konuşacağız. Hızlı bir şekilde hepsine değineceğim. Hiçbir yere ayrılmayın ve tabii ki videoyu sonuna kadar izleyin bence. Evet, herkese yeniden merhaba. Bugün de başladık. Bakalım kripto para piyasasında neler olmuş. Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Polkadot, Cardano ve Stellar grafiklerine ayrıntılı olarak bakacağız. Haberlere şöyle hızlıca değineceğim. Daha sonra Aave grafiğine, fiyat seviyeleri açısından bir bakacağız. Aave'de hedef koymak da çok zor. Yine o da yükselen, en yüksek fiyatları test eden bir kripto para olmuş durumda. Twitter'dan şöyle bir başlayalım isterseniz. 5000 takipçiye ulaştık. İlginize çok teşekkür ederim. Sosyal medya linklerimin hepsi videonun altında. Bugün Ethereum sattıktan sonra da Instagram'da bir Reels videosu paylaştım. Çok keyifliydi. <laughs> Bu da aslında oradan bir kesit. Evet, Ether sattığımı, nereden sattığımı size şimdi söyleyeceğim. Bundan sonraki fiyat beklentilerimizi de konuşacağız. Hatta buraya gelen yorumlara da bakalım. Piyasa hakkında neler sorulmuş.
Düzeltme herkesin dilinde ama düzeltme dediğimiz şey aslında yeni gelen yatırımcıların fiyat düşüşünde panikleyip satmasıyla birlikte kısa aralıklı düşüşler oluyor. Yani 30 binlerin altına inmesi, oradan 25 binlere sarkması büyük düzeltme tabiriyle anılsa da aslında ona büyük düzeltme değil, artık düşüş kanalına girmiş. Buradan sonra yükseliş trendi sonlanmış denilebilir. Çünkü düzeltme dediğimiz şey Bitcoin'in 35 binden 25 bin dolara düşmesi değil bence. Çok daha küçük ve kısa dönemli şeyler. Şimdi Bitcoin en son bugün içerisinde 27 binlere düşmüş. Yani 30 bin dolar altına sarktığı zaman 30 bin dolar kuvvetli bir destek olduğu için tekrar yukarı çıkması beklenebilir. Tabii 30 bin dolar üzerine tekrar çıkınca bunu söylemek kolay. O anki yatırımcıların daha çok paniklemesi 29 binlerden 27 binlere hızlı bir düşüşe sebebiyet verdi. Aynı zamanda long açanların da yani patlama işareti yapıyorum. Gerçekten longları da likidite ettiğini söyleyebiliriz. Liquidation'ın Türkçesi likidite etmek diyoruz değil mi? Aslında tasfiye etmek de denilebilir ama tasfiye deyince çok babaanne gibi kalıyorum. İşte buna beklenmedik bir düzeltme diyebiliriz belki. Yine burada da düzeltme tabirini illa bir yere sokuşturmamız gerekmiyor bence. Bir düşüş yaşandı. Daha sonra Bitcoin tekrar destekten sıçrayarak 30 bin dolar üzerine kendisini attı. Buradan 31.500 doların desteklediğini söyleyebiliriz ilk aşamada. Ama daha sonra yine 32.500 dolara ulaşamayarak 31.500 dolar desteğinin de altına sarktığını görüyoruz. Şu aşamada evet gerçekten buradan tekrar 30.000 dolara mı sarkacak, oradan kuvvet alıp mı yukarı çıkacak görmemiz lazım. 30.000 dolara kadar tekrar sarkması ve oradan kuvvet alması bekleniyor ama oraya bile ulaşmadan yine 32.500 dolar üzerine dahi kendini atabilir. Şu an ne olacak söylemek gerçekten çok zor. Gerçekten ciddi bir satış gelmiş ve 30.000 doların altına kırılmış diyebiliriz. Bunun da yaşanmasının sebebi tabii ki yeni gelen yatırımcıların birden panikliyor olması. 30.000 dolar altına biraz inmeye başlayınca bu onu 28.000 dolarların da altına kadar sarkmasına sebebiyet vermiş. Şimdi bu aşamadan sonra dediğim gibi yine 30.000 dolar altına sarkarsa yukarı çıkma ihtimali bence var. Bu haftayı 30.000 dolar altına hani bir iki deneme daha yaparsa belki bundan sonra 30.000 doların altına inmesini konuşabiliriz. Hala oldukça bullish, yani yüksek beklenti içerisinde bir piyasa olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii ki kripto para piyasasının insanların beklentisini tersine çıkarma gibi bir de ünü olduğu için belki 25.000 dolar desteğine kadar düşme ihtimali de hafta ilerisinde, yani önümüzdeki günlerde konuşulacak bir şey olacak. Şu aşamada 30.000 dolardan kuvvet aldığını söyleyebiliriz. Üst direnci de kırmakta zorlanacağı ve üzerinde tutunursa 35.000 dolara kadar çıkabilir diyeceğimiz destek seviyesi de 32.500'ler olacak. Yani o direnci kırarsa 32.500 üzerinde stabil giden bir Bitcoin'in daha sonra 35.000 dolara hızlı bir kırılımla çıkması söz konusu olabilir. Şimdi Litecoin'e bakalım. Litecoin'de de biliyorum bekleyen çok fazla kişi var. 154 dolar desteğinin altına sarktığı için bu aşamada üzerinde tutunmakta zorlanıyor. Alışlar için en azından 150 doların altı. Bugün de gün içerisinde düştüğü 140 dolar seviyeleri kullanmalı bence. Yani biraz kar bırakması için biraz düşüklerden alış isteği girmek daha mantıklı olabilir. O yüzden eğer ben Litecoin alacak olsaydım şu seviyeden 140 dolarlardan alış isteği girerdim. Çünkü düşme potansiyeli var, gün içerisinde düşmüş.
Çünkü kısa vadede yine kendini 155 doların üzerine atması ve 170'lere kadar çıkması söz konusu olacaktır. 180-190 bandı için güzel bir satış bölgesi demiştik. Ama 170'in çok da üzerine çıkamadı. Bir sıçrayış daha yapıp bizim satmak için belirlediğimiz bölgeye girecek mi önümüzdeki dönemde göreceğiz. Yine Litecoin'de öne çıkacak gibi duruyor altcoin yükselişleri olursa ama favorimiz Ethereum 1170 dolarlar. Sizin işlem yaptığınız borsada lütfen kontrol edin, daha fazla olabilir. 1170'ler üzerinde tutunamadıktan sonra hızlı diyebileceğimiz bir şekilde aşağı doğru kırılmaya başladı. Buradan gelen satış baskıları 1000 doların üzerine kıramadığını ve tutunamadığını gören yatırımcıların da çıkmaya başlamasıyla birlikte Ethereum'un gün içerisinde 890 dolarlara kadar sarktığını söyleyebiliriz. Açıkçası ben de çıktım, 1060 dolarlardan Ether sattığımı söyleyebilirim. Çünkü hem bir süredir bekliyordum hem de benim için güzel bir kar alma hedefi oldu. Bundan sonra hani tekrar kısa dönemde almak isteyenler için 900 dolarlara düştüğünde, yani 900-910 arası düştüğünde düşerse kovalanabilir. Telegram grubunda da özellikle bahsedildi. O yüzden buraya da taşımak istedim. Özellikle günlük mum grafiğine baktığımız zaman bazı indikatörlerde bize daha önce de yaşandığı gibi düşüş olabilecek. Yani buradan sonra bir düzeltme, hatta düzeltmenin ötesinde bir geri çekilme gelebilir diye sinyaller verildiğini de görüyoruz. Özellikle ben haftalık mum grafiğine bakmak istiyorum. Burada Ethereum'un maksimum işte birkaç <laughs> senedir çıktığı fiyat diyelim. En son bu seviyeleri 2018'in Şubat ayında görmüş. Bizim için çok kritik. Çünkü 1180 doların aslında çok uzun süredir görülmemesi bir yana, buradan sonra ne olacağını da konuşmak çok zor. Şimdi 1180 dolarların üzerine çıkar, 1200'leri tekrar test ederse 1225'te, hatta 1230'larda diyelim, o seviyede gerçekten kuvvetli bir direncimiz olacak. Oradan inanılmaz satış baskıları gelecek yine. Çünkü özellikle haftalık mumlarda 2018'in başlarında daha önce test edilmiş ama kırmakta, üzerinde tutulmakta zorlanmış. Yatırımcılar kesinlikle bu noktaları bekleyecektir. O yüzden buradan sonra 1200'lerin üzerine çıktığında da yine düşüşler gerçekleşecek. Belki önümüzdeki günlerde 1000 dolar altından Ethereum toplayanlar için o çok güzel topladınız da diyeceğiz ama şu aşamada bir görelim bakalım daha ne kadar düzeltme devam edecek. Şu an 993 dolar. Bakalım Bitcoin'e ne oluyor? Tam videoyu çekerken evet 30.750 dolar. Şöyle bir genel piyasaya bakalım isterseniz. Bitcoin ve Ether'den bahsettik. Tabii ki CoinMarketCap ortalama fiyatları aldığı için şöyle bir fiyat değişikliği olabilir. Ripple yine 22 centin üzerinde tutunuyor. Litecoin'e de baktık. 150 dolar altından almak için 140 dolar seviyesine doğru sarktıkça kısa dönemde kar bırakma potansiyeli yüksek. O da inanılmaz yükselmişti. O yüzden bir geri çekilme yaşadığını ve şu an 24 saatte kırmızı bir grafik çizdiğini söyleyebiliriz. Polkadot'ta da 24 saatte düşüş görüyoruz. Onun da grafiğine birazdan bakacağız. Bitcoin Cash 400 dolar altına sarktı. Bitcoin Cash grafiği önceki videolarda var. Onlara bir göz atabilirsiniz.
Aynı zamanda oynatma listesinde sağ üstte ekliyorum hazır aklıma gelmişken. Yine Cardano çok güzel yükseldi. 20 centin üzerinde şu an. Onun grafiğine birazdan bakıyor olacağız. Binance Coin için 40 doların önemli bir direnç seviyesi olduğunu, üzerine çıktıktan sonra gerileme yaşama ihtimalinin de yüksek olduğunu konuşmuştuk. Şu an bu geçerli. Chainlink de çok güzel. Tabii ki hani kazandıklarını geri verdi. Altcoin'lerde düşüş başladığı zaman özellikle kısa dönemli karlar için giren yeni yatırımcılar hızlı çıkmaya başlıyor. Chainlink'te işte Binance Coin'de, Bitcoin Cash'te birçoğunda bunu gördük. Çünkü iyi yükselişler olduğu zaman elinizi neye atsanız kar ediyorsunuz. O an hani her şeyden kar ederim diyen yatırımcıların da düşüş gördükleri zaman, bakiyelerinde zarara geçmeye başladıkları zaman birden sattıklarını da gerçekten piyasada sıklıkla tecrübe ediyoruz. Chainlink için de 13 dolarlar güzel bir seviye ama 14 doların üzerinde de tutulması biraz daha hani bu yükseliş trendine devam edebilmesi için zaman gerekecek gibi duruyor. Stellar çok güzel. Bugün Stellar grafiğine özellikle bakacağım çünkü 13 centlerdeyken hani kaç kere söyledim bilmiyorum. Güzel bir alış fırsatı veriyor, buradan değerlendirilebilir diye. Yani son dönemde en iyi yakaladığımız kripto para Stellar olabilir. Son bir haftada belki. Çünkü çok güzel bir alış fırsatı verdi. Bangır bangır geldi yani. Alanları da tebrik ediyorum. Tabii siz kendiniz riske aldınız ve kendiniz güzel bir yatırım yaptınız. Stellar için de önemli grafikler var. Hatta 24 saatte şu an yükselişin zirvesinde. Daha sonra da Aave geliyor. Birazdan Aave grafiğine de bakacağız. 100 dolar üzerinde tutunabilecek mi? 100 dolar çok kritik bir seviye. Zaten altcoin'lerin parlayan yıldızı ve başını çekeceğini düşündüğümüz Ethereum'da 3. sırada düzeltmeye rağmen. Düşenlere bakalım ama birinci sırada ne olacağını tahmin edebiliyorum. Dün de konuşmuştuk. Bakalım yine öyle mi? Evet, Dogecoin. Dogecoin'in çok yükseldiğini ve o yüksek seviyenin iyi bir alış fırsatı olmadığını, hatta çok çok riskli olduğunu dün konuşmuştuk. Gerçekten de düşüşüne devam ediyor. Ama şu an iyi bir alım fırsatı demiyorum. Sadece tepe noktası almak için çok riskliydi ve oradan alınmaması gerekiyordu. Theta da 2 doların altına indi. Bakalım buradan sonra düşüşünü ne kadar devam ettirecek? Theta için de güzel bir alış fırsatı demiyorum. 1.86'ya düştü şu an. 1.86 dolar. Ama yine de biraz daha düşme potansiyeli son dönemlerde çok hızlı yükseldi. Hala Theta'da var. Özellikle altcoin'lerin genelinde yükseliş beklentisi olduğunda düşen kripto paradan ciddi yatırımcı çıkışı gerçekleşiyor. Ya herkes kar ediyor, ben niye zarar ediyorum deyip başka bir kripto paraya geçiş, o düşen kripto parada düşüşü daha da hızlandırıyor. Şimdi hızlı bir şekilde Polkadot, Cardano ve Stellar için, daha sonra da haberler için ayırdığımız bölümü bitireceğiz. Öncelikle DOT için yeni gelen yatırımcıların alış için çok hevesli olduklarını biliyorum ama bugün daha gün içerisinde 8 doların altına düşmüş. Bence alış isteği girilecekse o bölgeden tekrar girilebilir.
Çünkü o zaman güzel kar bırakacağını söyleyebilirim. Ama bir süredir biliyorsunuz ki zaten sabit giden Polkadot'un 27 Aralık'ta yükselişine başladığını ve %100'ün üzerinde, hani 5 dolarların altındayken çıktığı 11 dolar üzerini de hesaba katarsak çok güzel kar bıraktığını söyleyebiliriz. %100'ün üzerinde gerçekten. Bundan sonra 9 dolarların destekleyeceğini ve şu anda olduğu gibi 9 dolar üzerinde tutunma şansının yüksek olduğunu konuşabiliriz. Hatta hani kısa vadede olmasa bile orta vadede 12 dolar üzerini görme ihtimali altcoin yükselişlerinde öne geçme şansı yüksek bir kripto para. Polkadot güzel. Ama yine de alış için dip seviyeleri kollayın derim. Cardano da hızlı yükseldi. Cardano'da yatırımcılar öyle bir çıkmaya başladı ki gelen satış baskıları Cardano'yu neredeyse 17 sentlere kadar tekrar düşürecekti. Şu an 20 sentlerin üzerinde, 22 sent üzerinde tutunmakta zorlandı. Direnci kırsa da üzerinde bir süre kalamadığını söyleyebiliriz. O yüzden şu an 20 sentlerde güzel yuvarlak bir seyir. Bakalım tekrar kendini 22 sent üzerine atabilecek mi? Yine gün içerisinde yani 17-18 sent bandına düşmüşken oradan almak isteyenler alış isteği girebilirler. Bunu dikkate alalım lütfen. Tekrar düşebilir mi? Evet, tekrar oradan bir dip yapma şansı var. Çünkü altcoin'lerde gerçekten hızlı yükseliş, daha sonra bir düşüş, alış fırsatı ve tekrar bir yükselme görüyoruz bir süredir. O yüzden hemen ilk gördüğünüz seviyeden almak yerine belki düşüşten alış istekleri girmeyi göz önüne alabilirsiniz. Cardano için 17-18 sent bandı alış için güzel. Satışlarda da 22 sent üzerinde tutunmakta zorlandığı için tekrar çıkarsa oradan kademeli satışlar yapılabilir. Gelelim Stellar'a. Evet, Stellar'ın gerçekten çok güzel alış fırsatları verdiğini konuşmuştuk. Özellikle 13 sent seviyesinde sıklıkla söylemiştim buradan alınır ya güzel diye, yükselişine başlayacak diye. Gerçekten de şu an biraz gerilemiş de olsa en azından 13 sentten ve altından alanlar için 15 sent, hatta daha da üzerinde bir süre devam ederek güzel bir kar fırsatı verdi. Yine gün içerisinde de oldukça volatil hareket ettiğini, yine bugün de 4 Ocak tarihinde 13 sentin altına düştüğünü görüyoruz. O yüzden buradan hani kısa dönemli alsat yapmak isteyenler için de fırsat veriyor. 16 sentlerin üzerine çıktıktan sonra 17 sent bandında biraz önce haftalık grafikte de gördük. Tutunmakta zorlanacak. Daha sonra 17 sent sonrası 20 sentin üzeri ve 20 sent direncinin kırılması hedeflenebilir. Daha ayrıntılı olarak grafiklerine bakmıştık. Seviyeleri çizdirmiştik. O yüzden önceki videolarda Stellar grafiklerini inceleyebilirsiniz. Bugün hızlıca ona değinelim. Şimdi şöyle bir haber turu yapalım. Özellikle dünyanın her yerinden kripto paralara ilginin arttığını söyleyebiliriz. Bitcoin'in ani düşüşü %13'lük ve hatta daha da üzerinde bir düşüş oranı görmesiyle altcoin'lerin yükseliş yaptığını ama tabii onlarda da geri çekilmeler yaşandığını sıklıkla görüyoruz. Ether'in tekrar 1150 dolar üzerine çıkması 2018'in başlarından beri ilk defa gördüğümüz bir olay olarak gözümüze çarpıyor. Ripple ile ilgili haberlerde ne kadar 22 sent üzerinde tutunmaya devam etse de tabii ki SEC'nin, yani Amerika'daki soruşturmanın seyrine bağlı. Özellikle SEC'ye bildiğim kadarıyla konudaki görüşler bildirilebiliyor. Bu süreç içerisinde Şubat'taki mahkemeye kadar zaten eminim birçok kişiden görüş alınacaktır. Yatırımcılar da bu sürecin daha da uzamaması ve zararda oldukları ile ilgili SEC'ye ve Amerikan hükümetine tabii ki çağrılarını yapıyorlar. Binance US'in CEO'sundan da güzel bir Bitcoin tahmini gelmiş. Böyle Binance ekibinden zaman zaman çok yüksek tahminler geliyor ama şu an hani 30 bin dolarların üzerindeyiz. Belki 35 bin doların üzerine çıkacağız önümüzdeki dönemde. 100 bin dolar da 2022'ye kadar çok şaşırtıcı bir fiyat olmayacaktır. Tabii burada long pozisyonunda gerçekten zarar eden birçok yatırımcı olduğuna videonun başında da bahsetmiştim. Özellikle bunlara dayanmak, yüksek kaldıraç kullanıyorsanız çok zor. Şu aşamada işte 30 bin dolardan başlayan bir long açmak isteyen biri, o pozisyonu kollayan biri şu kadar fiyat hareketine 27 bin dolarların altına düşmesine zor dayanacaktır. Bunların özellikle long işlemlerinde kârda olan yatırımcıların pozisyonlarını kapatmak için kasti olarak yapıldığı da muhakkak kulağınıza gelmiştir. Ona da bir şey söyleyemeyiz ama birçok insan işlemleri zararla kapatmak zorunda kaldı. O yüzden çok dikkatli olmak lazım şu dönemde. Long demişken long ve short işlemleri için kaldıraçlı işlem yapmak, long ve short pozisyonları açmak için kullandığım borsa Bybit. Bybit'in, Binance'in kullandığım borsaların linkini video altında bulabilirsiniz. Ve Aave grafiğine de bakacağız demiştik. Şöyle Aave'deki fiyat seviyelerine bakalım istiyorum. Video başında 100 doların altındaydı biliyorsunuz. 100 dolar gerçekten üzerinde tutulması zor ama eğer üzerinde yerini sabitleştirebilirse destekleyecek bir seviye olarak çalışacaktır. Aave'yi yani çok kısa bir süre önce 75 doların altında görmüştük, hatırlarsınız. Hatta bu hafta içerisinde dahi, haftaya yeni başladık, 80 doların altına sarktığını görüyoruz. Aave de özellikle yükseliş oranıyla yatırımcılarını mutlu eden, dipten alan birçok yatırımcısı olan bir kripto para. O yüzden Aave'de de 100 dolar üzerinde tutulmasını ve bundan sonra gelecek seviyeleri takip ediyor olacağız. Şimdi 110 doların üzerinde tutulmakta zorlandığı için ve 115 doların üzerine çıkamadığı için 115'in bir direnç olarak çalışacağını ve bundan sonra üzerine çıkarsa yatırımcı ilgisinin daha da artacağını konuşabiliriz. Bu biraz ezbere yapılmış bir tahmin tabii ki. Aave'de en son token geçişinden sonra fiyat seviyelerini konuşmak için elimizde çok fazla data yok. Bir süre tökezlemişti. Gerçekten iyi bir geliştirme gibi durmuyordu ama Aave son dönemde toparladı. DeFi kripto paralarının öne çıkması, Aave'nin de kendini daha da parlatması önümüzdeki dönemde beklenebilir. Alışlar için 100 dolar altını, hatta 90 dolar altını kollamalı bence çünkü kısa dönemde düşmüştü. Yine de böyle bir potansiyeli var ama 100 dolar üzerinde kendini bize daha da gösterecek gibi duruyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine çok çok keyifli bir yayın oldu. Bundan sonraki videolarda da tabii ki kripto para piyasasını birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Sizin incelememi istediğiniz ekstra bir kripto para olursa lütfen yorumlara bırakın. Aynı zamanda alım satımlarınızı, yaptığınız işlemleri de video altına yazmanızı bekliyor olacağım. Bir daha söyleyeyim, Ripple çekilişini yeniliyoruz. 1000 like gelecek inanıyorum. 42.55 Ripple'ı da bir yoruma vereceğiz. Yorum yazmanız yeterli. Yorumlardan otomatik olarak seçeceğim. 42.55 Ripple az diyebilirsiniz ama belki Ripple'ların değeri artar. Olmadı da en kötü havadan gelen bir şey niye olmasın yani. Ben olsam katılırdım. Aynı zamanda hani 3-5 tane yorum yazarsanız da şansınız aynı olacak. Çünkü Tek bir yorum olarak değerlendiriyor. Öyle bir seçenek var. Yorum seçen, otomatik yorum seçen programlarda onu işaretleyeceğim. Daha adil olacağını düşündüm. Tabii sizin görüşlerinizi de yine yorumlara bekliyorum. Hem bu görüşünüzü yorumlara yazıp hem de çekilişe katılabilirsiniz. Neyse, çok fazla uzatmadan videoyu kapatayım. Bol kazançlar diliyorum. Öncelikle 2021 yılı harika gidiyor. Bakalım bundan sonra neler göreceğiz. Eğer hala abone olmadıysanız videonun altından abone olabilirsiniz. Aynı zamanda kripto paralarla ilgilendiğini bildiğiniz arkadaşlarınıza, ailenize de benden bahsedin. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoya görüşene kadar bol kazançlar diliyoruz. Bay bay. Hoşça kalın. Herkese yeniden merhaba. Yorumlayacağız değil mi? Herkese yeniden merhaba. Bugün birlikte kripto para gündemini yorumlayacağız. Bugün bir konuk çağırdım. Ethereum ne olur.